Sahaya hükmetmeye hazır mısınız? Tutkunuzu ateşleme zamanı geldi. Her futbol efsanesi bir hayalle başladı. Engellerle karşılaştılar, şüphecilerin seslerini duydular ama asla pes etmediler. Sizin içinizde de aynı ateş var. Erken kalkışlar, geç yatışlar, kan, ter ve gözyaşı. Her an, yolculuğunuz için bir yakıt. Unutmayın, büyüklüğe giden yol kolay değil ama buna değer. Sahada tüm gücünüzle mücadele ederken sadece bir oyun oynamıyorsunuz. Bir hayalin peşinden koşuyorsunuz. Öyleyse, kramponlarınızı bağlayın, derin bir nefes alın ve sahaya sarsılmaz bir kararlılıkla çıkın. Futbolcu olma hayaliniz elinizin altında. Asla pes etmeyin.